Modülümüz, yeni ürünümüz. üç beş senedir aklımızdaydı. Bir müşterimizin isteği üzerine yapmış olduk. Yaz günü ayaklar terliksiz ve çorapsız diyelim. Ayak frenimiz, yani araç freni. Burada start stop butonumuz var ama araç üzerinde olmadığı için start stop sistemi olmayan ve hız sensörü olmayan araçlar için yaptığımız modülümüz ne işe yarayacak? Hız sensörü olan araçlarda belli bir hıza geldiğinde kapıları otomatik kilitliyor ve stop edildiğinde ya da yavaşladığında kapıları tekrar geri açıyor. Start stoplu araçlarda da yine kontak açılıp frene basıldıktan sonra kapıları kilitliyor. Kontak kapandıktan sonra da kilitleri açıyor. Yani çocuk kilidi ya da emniyet kilidi sistemi modülü. Şimdi bunu normal standart hız sensörü olmayan ve start stop olmayan araçlarda uygulamak için, güvenlik sistemi oluşturmak için yaptık. Müşterimizin isteği üzerine. Şimdi sistem nasıl çalışıyor hemen bakalım. Bu şekilde güvenlik sistemi isteyen kişiler olursa da yardımcı oluruz. Modül gönderimi ya da hem modül hem montajda. Tanıtıma geçiyoruz. Kontağımız açıksa burada kapı switch'i kablomuz var. Bu her araçta kullanılmayabilir ama kullanılan araçlarda sistem daha düzgün çalışacaktır. Stabil. Şimdi normal kontak anahtarı gibi diyelim. Karşıda da ledlerimiz olacak. Kontağı açtım. Eğer kapım açık değilse kapının açık olduğunu kapı switch'ine bağladığımızda bu kablodan modülü görmüş olacak. Kapı açık değilse ve kontağım açıksa frene bastığımda şu anda olduğu gibi şuradan kilitleme sinyali tetiğini gördük. Yolculuğumuz esnasında diyelim ki herhangi bir noktada bir kişiyi indirdik. Eğer bu kapı switch'imiz bağlıysa tabi. Üzerinde yine şurada ledlerimiz var. Gösterge ledlerimiz. Kapıyı açtık diyelim. Ledimiz yandı, söndü. Ve kapı açma çıkışı göndermiş oldu. Şu an kapımızı tekrar kapattık diyelim. Kilitleme demiyorum. Kapatma. Kapattık ve kontağımız açık. Araç çalışır durumda.
Ya da sadece kontağı açık, fark etmez. Kilitleme tuşuna tekrar bastığımda yeşil ledi gördük. Araç kapılarını tekrar kilitlemiş oldu. Ve yolculuğumuz bittiğinde yine şöyle gösterelim. Normalde kontak anahtarıyla kullanacağız. Ya da kontak anahtarlı araçlarda kullanacağız bu sistemi. Kontağımı kapatıyorum ve hemen karşıda köşede ledimizi gördük. Kapı açma sinyalini gönderdi ve araç kapıları açıldı. Araçta kaç kişi varsa artık tüm kapıları açıp inebiliriz anlamına geliyor. Şimdi kontağımızı tekrar açalım. Kontağı tekrar açtığımızda herhangi bir işlem yapmıyor. Şurada gördüğümüz frene basacağız. Evet, frene bastım ve kilitleme tetiği gönderdi. Kontağı kapatacağım ve hemen ardından kapıları açma tetiği gönderecek. Kontağı kapattım ve açma tetiğimiz geldi. Modülümüz bu şekilde çalışıyor. Çocuk kilidi ya da emniyet kilidi ya da güvenliği olarak araçlarda otomatik kilitleme ve açma yapması için modülümüzü tasarladık ve inşallah müşteri aracında da montajını yaptıktan sonra tanıtımını yapacağız Allah'ın izniyle. Tabii modülümüz kontak açıkken değil sadece. Yani kontağı açtık diyelim, kilitlemesini istemiyoruz. Tabii bu her araçta uygulanamaz. Uygun olan araçlarda sadece araç çalışırken ya da çalışmışken bu işlemi yapmasını istiyorsak onu da özel belirtmemiz lazım. Müşteri olarak belirtmeniz lazım ki o şekilde bir modül tasarlayıp yapmamız gerekir. Ama bunun mantığı her araca uyacak o şekilde. Kontağı açtığımızda, frene bastığımızda kilitlemesi, kontağı kapattığımızda da otomatik olarak tekrar geri açması. Şimdi kontağı tekrar açıyorum. Anahtarı çeviriyormuş gibi düşünelim. Frene basıyorum, kilitledi. Sonraki frene her bastığımda kilitleme işlemi yapmıyor. Bir kere yapıyor. Ve kapı switch'ini gördüğünde modül ya da kontak kapandığında otomatik olarak kilitlemiş olduğu kapıları tekrar geri açıyor. Aynen bu şekilde. Evet, montaj üzerinde, yani araç üzerinde montajını yaptıktan sonra görüşmek üzere inşallah diyoruz. Tabii montajı ne zaman yaparız, videoyu ne zaman yayınlarız bilemiyoruz. Ortam karışık. Genelde bu böyle oluyor ve olacak herhalde. Deneyler, testler ve modül yapma aşaması olduğu için kablolarımız bu şekilde çoğunlukta kalıyor. Evet, hayırlı olsun. Start Stop Sakarya olarak bir sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah. İstek modülleriniz isteğiniz üzerine Gördüğünüz gibi buradaki şekilde bu küçük bir modüldü yapılır. Overlockçı geldi dediği gibi beş dakikada yapılmaz ama inşallah zamanında teslim edilir diyoruz.